Elektrikli pazarın lideri.
Şu filtrenin haline bak.
Bence Togg Tesla'yı da geçer, Mini Countryman'ı da geçer. Çünkü bugün... Selamlar dostlar, nasılsınız? Geçen gün benim aracım 23.000 küsur kilometrelerdeyken malum araç servise gitmişti. OBC ünitesi değişmesi için. Ben de bir önceki videomda da bahsetmiştim ama ben polen filtresini değiştirmeyi düşünüyorum. Zamanı gelmiştir falan diye. Kenara da koyarım görüntüsünü.
Şu filtrenin haline bak. Malın rengi değişmiş artık. Fena bir hal almış.
Yani servise söyledim ki polen filtresine bir bakın dedim size zahmet. Hani polen filtresi kötü bir haldeyse değiştirelim. Arkadaş polen filtresi simsiyah olmuş. Hatta bana dedi abi siz nereye gittiniz gezdiniz falan diye dedim. Ya normal yollardayız işte. Şu anda videoda nasıl görüyorsanız öyle yollardayız yani. Tabii ki araba nereden bakarsanız 1,5 yıl olacak neredeyse. 13-14 ay oldu. Şimdi normalde araçlarda biliyorsunuz ya bir yıldır servis bakım günü ya da modeline göre değişir. Ben genelde Alman grubu, VAG grubu otomobiller sürdüm. Genelde Audi'ydi. 15.000'de birdir o Audi'de bakım. Ya da yılda birdir, 12 ayda birdir. Şimdi ben de o mantık düşündüm. Ya bu araba olmuş 14 ay. Buna bir bakım en kötü polen filtresi. Lan elektrikli arabanın da neyine baktıracaksın? Elektrikli arabanın <laughs> aküsüne mi baktıracaksın? Hayır. Rejenerasyon kullandığın için balatalarla da ilgili pek bir problem yaşamıyorsun. Zaten balata bittiğinde Togg uyarıyor mu bilmiyorum ama hani Audi'ler falan uyarırdı. En kötü ses duyarız diyorum ama genelde bakıyoruz balata bittiği zaman sesini falan duyarsın. Çok eski model araçlarda böyleydi. Ya da araçlar artık uyarı veriyor. Togg'da var mı böyle bir opsiyon bilmiyorum. Bitiren olduysa bir yazsın ama ben hiçbir Togg'un balatasının bittiğini şu ana kadar zannetmiyorum. Çünkü rejenerasyon var. Rejenerasyonla birlikte tek pedal kullanabildiğimiz için genelde aracı balatalar eskimiyor. Beklendiği kadar eksilmiyor. 23.000 küsur kilometrelerde benim polen filtresi simsiyah çıkmış resmen. Halle hemen değiştirdiler. O yüzden Togg kullanan sevgili dostlarım bu arabanın bakımı 40.000 kilometrede normalde. Ama şöyle bir opsiyon var. Hani 40.000 2 yıl değil. Bence eğer bir yıl doldurduysanız veya işte ne bileyim 20.000 kilometreye geçtiyseniz bir polen filtresi değiştirin bence. Çünkü soluduğumuz havayı temizliyor bu. Benim polen filtresinin halini görmüşsünüzdür ki ben şehir merkezinde oturan biriyim. Tabii ki haricen şehirler arası gidiyorum. Bazen tabii tozlu yollardan geçtiğimizde oldu ama hani ne kadar oldu? Her zaman rampa çıkmadık. Bir de şöyle bir yorumlamak istedim Togg'u. Yani hala gündemde olan bir araç. İşte insanlara bakıyorum, parti parti talipli olanlar var. Şu anda en fazla satılan araba elektrikli araçlar içinde Tesla'ymış. İkinci sırada Togg geliyor. Üçüncü sırada da Mini Countryman'in elektriklisi geliyor. Bunların da malum rakamları hemen hemen aynı. Tesla ben geçen baktım bir tek rengini değiştirdim. 1.909.000 lira yaptı. 30 bin lira renk opsiyonuyla. Yoksa araba 1.880.000. Togg'u biliyorsunuz en full, en donanımlısı 1.920.000.
Bir iki opsiyon çıkarsan 1.800'lere kadar iniyor. 1.830'lara kadar. Countryman'in elektriklisi de boyut olarak canlısını göremedim. Hani trafikte bir iki gördüm ama büyük heybetli duruyordu ama Togg kadar heybetli değil bence. O biraz kafamı kurcalıyor ama 3. sırada da o varmış. Şimdi bu 3 araba hakikaten güzel araba. Ama bunların içinde hacim olarak bence en iyisi Togg. Boyut, kullanışlılık olarak, ferahlık olarak en iyi araba Togg. Teknoloji olarak da en iyi araba tabii ki Tesla. Yani bu tartışmaz ama hani Mini bilmiyorum. Tesla'da olan o telefondan kontrol etme, aracın içine girebilme, uzaktan çalıştırma, açma kapama gibi o Tesla'da olan özellikler Mini Countryman'de de varmış. Kullanan birileri yorumlarsa sevinirim. Hani Mini Countryman'ı kullanan abonem var mı veya bu videoya denk gelirse senden ricam dostum sen de bir yorumla. Biz de öğrenelim çünkü hep beraber öğreniyoruz yani. Ben Togg deneyimliyorum. Çevremde başka arkadaşlardan bulursam onları da deneyimliyorum. Tesla'da kullandım. Megane E-Tech'te kullandım. Mercedes EQB'de kullandım. Deneyimleme fırsatım olursa yeni arabalardan deneyimliyorum. Bir süre Seat Cupra kullandım mesela. Çok sert geldi o araba bana. Chery Omoda tasarım biraz tipsiz geliyor. İyi mi kötü mü bilemiyorum. İşte Omoda alanlar var. MG'nin HS serileri, ZC, EV elektriklisini alan var falan ama ben çok böyle yeni model olmadığı için çok girmedim. Ama şu an için elektrikli pazarın lideri Tesla görünüyor. İkinci sırada Togg. Hala Tesla Togg arasında şu enflasyonist ortamın içinde karar verilecek olsa bence Togg Tesla'yı da geçer, Mini Countryman'ı da geçer. Çünkü bugün kısa menzilde 400 bin, uzun menzilde 800 bin bir kredi kampanyası var. Sıfır faiz 12 ay veya 30 ay 2.29 faiz oranı var. Arabada yeni alan arkadaşlar pek sorun yaşamıyormuş. Benim videomun altında yorum yazanlara da bir şekilde cevap niteliğinde olsun bu anlatımım. Şimdi dostum ben son OBS ünitesi değişti aracımda. Benim bildiğim araç 2023 model. Hiçbir zaman yolda kalmadım. Bunu açık ve net söylüyorum. Yani hiçbir zaman yolda kalmadım. Küçük akü boşaldı oldu. Servis geldi doldurdu. Onu da bugüne kadar 2 defa yaşadım. Bir de otoparkta yaşamıştım. 3 oldu. İlk aldığım zamanlarda 3 defa yaşadım. Ondan sonra hiç yaşamadım. Yazılımla düzeltilmiş bu. Bu arada tahsis araç almıştım. Biliyorsunuz servisteydi bu araç. Tahsis aracın da <laughs> maalesef küçük aküsü de boşaldı ama hani yol yardım bile beklemedik. Kendi imkanlarımızı hemen açtık. Şipşak aküsünü ara kabloyla başka arabaya yanaştırdık falan hallettik. Togg'un şöyle bir havası var. Çok kendine uyarlanabilir bir araba oldu. Araba bir süre sonra huyu suyu falan farklılaşıyor. Aranda farklı bir bağ kuruyorsun. Bir arkadaşım aldı, ona da anlatmıştım bu durumu. Bir örneği var. Mesela rampa çıkarken benim arabam kesiliyor dedi sağa veya sola dönüşlerde. Açıktan alırsam olmuyor öyle bir şey demişti. Ya işte Togg kişisel bir uyarlanabilir bir hal aldı. Huyu suyu farklı yani. Kendine böyle uyarlayabiliyorsun. Togg'dan yana öğrendiğin şeyler oluyor. Mesela reset atma kısımları, işte hard reset, soft reset var biliyorsunuz. Hemen şipşak sağdaki sinyal kolunu aşağı itiyorsun. Şu joystick'i ileri itiyorsun. Bir reset atıyorsun. Buna Soft reset deniyor yani. 1/2 reset falan. Tam reset değil. Bir de DTC sıfırlayıp hard reset atma var. Ya bu tip durumlar artık normal gelmeye başladı araçlarda. Bu arada dostlar bazı insanlar diyor seni görmek istemiyoruz, arabayı görmek istiyoruz. Ya arabayı çok gördünüz yani. Kendim görünce daha videonun içinde hissediyorum. Ama tabii genel bir çoğunluk arabayı izleyelim sonra sen konuş diyorsa amenna, o da benim için sıkıntı yok yani. Net olarak şunu söyleyeyim, elektrikli araba günümüzün teknolojisi. Alın dostum, elektrikli araba düşünüyorsan al. Şu anda uygun değil, zamanı var falan gibi bir düşünce içine girmeyin. Elektrikli araba düşünüyorsan şu an onun zamanı. İleride menzil uzayacaktır, daha da iyileşecektir. Almalısın bence. Çünkü elektrikli araba keyfi farklı. Şu anda aklımdan başka bir araç geçiyor ama yine elektrikli. Yani ben artık bu saatten sonra içten yanmalı araba kullanmak istemiyorum. Tercihim öyle. Çünkü elektrikli araba hakikaten keyifli ama başka markalı olur. Tabii isterim daha uzun menzil gitsin falan yani. Yağ suyu yok, hararet göstergesi yok. Ne bileyim ya, hani çalışmasında problem yok. Şanzımanla ilgili problem çıkartır mı kafam yok. Bir de biliyorsunuz YouTube falan da gelmiş. Ben şuraya attım. İkinci ekrana şurada YouTube'um var. Şurada YouTube müziğim var. Bunlar da çok keyifli arkadaşım. Yani bir şekilde haber izliyorsun, dinliyorsun, yaşıyorsun ortamı. O benim hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden ne olursa olsun ben her türlü tavsiye ediyorum. Elektrikli araba düşünen varsa fazla düşünmesin. Bütçen de uygunsa git bütçene göre bir elektrikli araç tercihini yap. Bugün ben deneyimlemek istiyorsam Togg'u 1.1 milyon verir, cam tavanlı kısa menzilli bir Togg siparişi verirdim. Şehir içi kullanacağım tabii ki. Hem deneyimlemiş olurdum hem de çok para bağlamamış olurdum. Sıfır faiz 400 bin de alırdım. Çünkü bugün benim aylık yakıt maliyetim 5-6 bin lira, başka birininki 10 bin lira oluyor, başka birininki 12 bin lira oluyor. Dostum kredisini ödeyeceksin. Zaten çok daha ekonomik oluyor elektrikli araba. Hala ucuz. Kilovatına şu an evden 2,5 lira ödüyoruz. Bu arada şunu fark ettim. Geçen gün DC Trugo'larda biliyorsunuz 9.6 lira oldu kilovatı. Astor Enerji'ninki 9 liraymış ve 300 watt'a kadar veriyormuş. 300 watt çok korkunç bir değer. Hani böyle de dengesiz serbest piyasa oluşmuş burada. Ona da dikkat edin. Ha tabii ki arada belki 20-30 lira fark edecektir. 50 lira fark edecektir. Ona bir şey diyemem. Zaten bir arabayı şarja taktığın zaman içtiğin bir kahve, ne bileyim aldığın bir suyla <laughs> ciddi paralar ödüyorsun. Günümüzün Türkiye koşulları böyle. Ama buna da yine bakmakta fayda var. Ev içinde kullanmanız, şehir içinde kullanmanız gerçekten tadından yenmez. Bunun MG'si, Renault'su, Tesla, Mercedes, BMW, Nieve diye bir araç çıktı. Sedan, o da çok şık. Valla beğeniyorum, yolda görüyorum. Arkası falan, önü falan çok şekil duruyor. Kullanan varsa yorumlarını paylaşırsa sevinirim. Benim hoşuma gidiyor. Hatta 1 milyon lira civarlarında bir araçmış. SsangYong Torres bir arkadaşım aldı. 1.750 bantlarında. SsangYong Torres'ten de çok memnun olduğunu söylüyor. Benim de hoşuma gitti de. Ya sonuç olarak 2 milyona elektrikli araba, SsangYong Torres alternatifi, Togg alternatifi, Tesla alternatifi, Mini Countryman elektriklisi, bir dünya kadar alternatif var. Burada tek bir markadan gitmek işimizi kolaylaştırır her zaman. Neyse dostlar, başka videoda görüşürüz. Aracınızı 20.000 kilometre Bulduysanız bence gidin o polen filtresini değiştirin. Son olarak da bunu söyleyeyim. Bir de ricam var. Sağ olun, eksik olmayın. Bu kanalda paylaştığım videoları izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Teşekkürler. Kanala da abone olursanız sevinirim. Motivasyonumu arttırıyor benim. Sağ olun ilginiz için. Görüşürüz.